Bir videoyu seyrettim az önce. Başlık şu: Şeyh Sait anmasında Şeyh Sait ve dili yasak diyor. Hınıs altındaki yazıyı paylaşan kişinin ismi İbrahim Halil Baran adında birisi şey etmiş, bunu asmış ve şu alt yazı var orada. Biraz uzunca ama ilk paragrafını okuyacağım. Hınıs, Şeyh Said'in memleketi, akrabaları toplanmış onun idam edilişinin 87. yıl dönümünde dedeleri için bir mevlid okumak ve onu anmak istiyorlar. Hınıs Yeni Camii'nde yapılan anmada Kürtçe konuşmak ve Şeyh Said'in ismini telaffuz etmek yasak. Sebep, cami imamının dediğine göre bunun sebebi orasının resmi kurum olması. Allah'ın evi artık Kürtlere yasak bir resmi kurum diyor. Sonuna kadar izleyin. Nutkunuzun tutulacağını biliyoruz. Valla nutku tutmuyor kimsenin. Aksine Türkiye iki kutup olmuş bu konuda. Farklı görüyor insanlar. Ben ne Şeyh Said'i şey ederim, burada savunuyorum. Ne Türkiye Cumhuriyeti'ni şey diyorum, savunuyorum. Ne Mevlüd'ü, konu ne Mevlüd. Bu değil. Konu bir dilin ifade edilmesi olayıdır. Eğer bu insanlar çoğu Kürtse, Kürtçeyi daha rahat anlıyorlarsa, bunların kendi aralarında bulundukları camilerde, okullarda, efendim evlerde Kürtçe konuşmaları gayet tabiidir. Bu insanlara bir yıl, 100 yıldır zulmetmişsiniz. Ana dillerini bile yasaklamışsınız. Bununla ilgili yazdığım bir cevap var birilerine çünkü sürekli eleştiriliyor bu konular. Bırak da adamlar kendi bulundukları yerde ana dilleriyle vaaz versinler. Zalim ile mazlumu eşit tutamazsın. Bir Türk'ün ne kadar Türkçe konuşmaya hakkı varsa, bir Kürdün de o kadar Kürtçe konuşmaya hakkı var. Nokta. Irkçılık ruhunuza sinmiş. En basit eşit haklar bile sizi rahatsız ediyor. Bu ırkçı, tek tipçi paranoyaklığınızla böldünüz bu ülkeyi. PKK'yı üreten işte bu paranoyaklık, bu tek tipçi zihniyet. İç savaş çıkartan yine bu zihniyet. Birçok Türk ve Kürt anasının yüreğini yakan yine bu zihniyet. Ben Kürtler için istediğim kadar, hatta daha fazlasını Türkler için istiyorum. Ve her iki halkın onurlarıyla kardeşler olarak birlikte yaşamalarını istiyorum. Sen de aynısını istiyorsan, ana diliyle konuşmak isteyen insanları onlara ana dillerini yasaklamak ve kendi ana dillerini dayatmak isteyen kişilerle eşit tutmamalısın.
Evet. <clears throat> Adalet bu değildir. Ne kadar dayatırsan o kadar tepki alırsın. Saygı göster, saygı görürsün. Adil davran, adalet bulursun. Bırak adamlar camilerinde, okullarında Kürtçe konuşsun. İnan ki kıyamet kopmaz. Farklı dillerin rahatça konuşulup öğretildiği birçok ülkede kıyamet kopmadı. Kafanı kutudan çıkar, biraz dünyaya bak. Kutu derken Türkiye'deki televizyon kanalları ve gazeteleri kastediyorum. Aynı şeyi buradaki Amerikalılara söylüyorum. Aynı şeyi İsrail'deki Yahudilere, aynı şeyi ne bileyim Suudi Arabistan'daki Sünnilere söylüyorum. İran'dakilere söylüyorum. Kafayı biraz çıkar, dünyaya bak. Bu adil davranış Doğu ve Güneydoğu halkının Kürtçe'ye gösterdikleri aşırı ilgiyi, Türkçe'ye gösterdikleri tepkiyi azaltabilir ve zamanla kendi kendilerine seve seve Türkçe öğrenip konuşabileceklerdir. Belki de senin çocukların da Kürtçe fobisinden kurtulur, Kürtçeyi öğrenecekler. Ancak sen ne kadar dayatırsan, ne kadar hotluk ve zotluk yaparsan o kadar belanı bulacaksın. Buna Newton'un 3. Yasası deniyor.